Fazla kilolarından kurtulmak isteyenler sıradaki haberi lütfen dikkatle izleyin. Bir ayda 14 kilo birden zayıflamak artık mümkün. Hem de haftada sadece bir dakikanızı ayırarak. İşte karboksipunktur yönteminin tüm ayrıntıları. Bir e, ay içinde yaklaşık 14 kilo verdim. Metabolizmamız hızlandı, iştahımız frenledi. İnsanoğlu besin maddelerini yemeğe dönüştürüp ziyafet sofraları kurmayı keşfettiğinden beri en büyük sorunudur fazla kilolar. Özellikle de diyet ve spor yapmayı sevmeyenler için. Yani ben yemek yemeyi seven bir insanım. Diyet yok, diyet yok, spor yok. Spor da yok evet. Biz de Evet. İşte uyguladığı diyete sadık kalamayanların spor salonlarına sadece aidat ödemek için gidenleri fazla kilolardan kurtaracak bir çözüm. Karboksi punktur. Akapunktur noktaları vardır. Şeyde işte düzenleyen, işte zayıflamayı sağlayan. Biz hepsine birden bir tetikleme yapıyoruz. İlk karboksi punkturu yapıyoruz. Kulakta özel bir bölge var. O bölgeye çok az miktarda bir iki sisi karbon dioksit gazı veriyoruz o bölgedeki dolaşımı tetikliyor ve hızlandırıyor. Karboksi punktur tedavisini görürken spor yapmanıza ya da diyet yapmanıza gerek yok. Her hafta bir dakika ayırmanız yeterli. En güzel tarafı sadece bir dakika alması. Haftada iki kere birer dakikanızı bize ayıracaksınız ve biz bu işlemi yapacağız. Karboksi punktur henüz çok yeni bir uygulama. Doktor Fevzi Özgönül sistemi önce kendi üzerinde denemiş, sonra hastalarına tavsiye etmiş. İlk önce kendimde denedim. Zaten ben her şeyi kendimde denerim. Hep 85 kilolarda sabitlemiş. Bir günde 84 yemeğim. Yeni bir uygulama olmasına rağmen şimdiden ünü bütün İstanbul'a yayılmış. Üstelik çok kısa sürede zahmetsiz kilo verildiğini duyan gençlerin de yeni gözdesi karboksipuntur. Yani ben yemek yemeyi seven bir insanım. Yıllardır kilo problemim vardı. Bir sürü yöntem denedim. Karboksipuntur hakikaten de e, metabolizmımı hızlı bir şekilde hızlandırdı ve bir ay içinde yaklaşık 14 kilo verdim. Aynaya baktığım zaman daha kendime güveniyorum öncelikle. 70 ee, küsürden e, 55 kilo olmaktı. 55'e düştüm. 56'ım e, 56'yım şu anda ve 56 gelene kadar istediğim bütün yemekleri yedim. Karboksi kurtur tedavisi için haftada 1 dakika ayırmanız yeterli. Bu 1 bir dakikalar birleşiyor ve 1 bir ay sonra sizin 14 kilo vermenizi sağlıyor. Üstelik de oldukça makul bir fiyata. Yani 250 yeterli 5 siyası.